Düzce merkeze bağlı Muradiye Mengencik köyünde on dokuz otuz sıralarında Adnan Ağa'ya ait evin yanında bulunan samanlıkta henüz bilinmeyen sebeple yangın çıktı. Alevlerin kısa sürede samanlığın sarması üzerine samanlık sahibi Adnan Ağa hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine Düzce ve Kaynaşlı belediyelerine ait itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri evlerin arasında kalan samanlıktaki yangın büyümemesi için yoğun çaba harcadı. Köylülerin de yardımıyla yangın kısa sürede kontrol altına alındı.
Geliyorsun çek! O ortamı kullanmıyor mu?
Gelsene itfaiye.
Evlerin arasında kalan ve müdahalenin zor olduğu yangında alevlere müdahale eden bir itfaiye eri dumandan etkilendi. İtfaiye erini meslektaşları omuzlarına alarak yangın mahallinden uzaklaştırdı. Ekiplerin omzunda ambulansa kadar taşınan itfaiye eri, ambulansa yapılan müdahalenin ardından söndürme çalışmasına devam etti. Samanlık tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Jandarma ekipleri yangınla ilgili inceleme başlattı.
Öyle bir şey geçmedi yani.